Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün size Minecraft'ta oynayabileceğiniz en iyi 5 mod tanıtacağım arkadaşlar. Bu 5 modun da linkini açıklama kısmında bulabileceksin kankam. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsan cidden çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar bir tane silah moduyla başlamak istiyorum. Açıkçası ben bunu daha önce tanıttım. Mesela bakın şöyle şöyle farklı farklı silahlar geliyor. Gördüğünüz gibi bakın bunlar falan filan geliyor. Ama aralarında en güzelini sadece size göstereceğim. Hazır mıyız? Şuna bakın. Tamam, gelmen lazımdı. Evet, tamam, geliyor şimdi. Hazır mıyız? Bakın. Abi çok iyi değil mi? Efekti mükemmel bu arada. Arkadaşlar şimdi birkaç tane çağırdım ama bakın. Abi çok iyi ya. Animasyonları falan mükemmel olmuş bu arada. Abi oyun çökecek. Hoppa, oyun kastı. Bayağı bir kastı, bayağı bir kastı. Ama cidden çağrış efektleri mükemmel arkadaşlar. Orkaya bakmayalım şimdi. Şimdi bir de minigun'ımız var. Minigun arkadaşlar bildiğiniz gibi sol tıkla böyle tarıyor. Böyle tarıyor abi. Çok iyi tarıyor bu arada gördüğünüz gibi bakın. Direkt hani hepsini katliam yaptık abi, mükemmel bir şey. Ama aralarında en iyi animasyonu ve en iyi şeyi göstermek istiyorum sadece sizlere. Hazır mısın kankam? Şimdi bak sadece arkadaşlar şunu izleyin. Bam. Efekti görüyor musunuz şu an? Abi muazzam bir şey ya, muazzam bir şey ya. Bunları yapamıyoruz ama. Bir de arkadaşlar ben önceki videoda şöyle bir şey yapmıştım. İsmimi böyle yazabiliyorum bakın. Umut. Biraz yamuk oldu ama olsun. Yanlışlıkla acaba sizi öldürmüş olabilir miyim ha? He? Yanlışlıkla mı yoksa? Bir de arkadaşlar şöyle bir tane silah var ve bu da sağ tıkla vuruyor bakın. Ateş efekti olduğu için kumları cam, toprakları da arkadaşlar Nether'ın şey yapıyor. Toprağı mı yapıyor? Bu neydi? Kumu mu yapıyor? Bu neydi? Nether'ın bir şey işte. Ama aralarında en çok sevdiğim silah şu ya. Gel gel. Abi çok iyi ya. Ya yaratıkları bölüyorsunuz ikiye ya. Mükemmel bir şey. Bir de arkadaşlar mod nasıl bir şey biliyor musunuz? Bakın şimdi sadece bak size şunları göstereyim bak. Bu kadar şey var. Üstüne yetmiyor. Bu kadar silah var. Yetmiyor. Roketler, uçaklar, planörler vesaire her şey var. Cidden hani her şey var ve kankam neler var, nasıl gidiyor? Sana şunu yapmak istiyorum sadece. Bilgisayar şu an çok kasacak biliyorum ama. Abav. Nasıl? Biraz sis efekti oluştu ama yani yapacak bir şey yok yani, o da anlık. Bu arkadaşlar farklı farklı mob spamlıyor. Bakın mesela bu spamladık. Bir tane daha, bir tane bundan spamlayalım. Bir tane bundan spamlayalım. Bir de bundan spamlayalım. Oha, bu direkt bunu kesiyor. Bekle. Hadi gel. Şimdi kes bakayım. Bu modumuz arkadaşlar dediğim gibi böyle bir mod cidden çok iyi ya. Hani mesela silahları olsun vesaire olsun cidden muazzam arkadaşlar. Ben zaten açıklama kısmında koyacağım arkadaşlar hangi sürümde olduğunu ve nasıl yapacağınızı zaten göreceksiniz oradan da. Yani siteler de gösteriyor ama hani siz bakmıyorsunuz hani hangi sürümde olduğuna, files dosyasına falan bakmıyorsunuz. Keşke baksanız ha bak, onlardan da anlayabilirsiniz.
Abi çok iyi ya. Neyse. Geçelim sıradaki modumuza arkadaşlar. Şimdiki modumuz arkamdan da anlaşıldığı gibi arkadaşlar eşyaları yere koyma modu ve mükemmel mod bence ve çok tatlı bir mod arkadaşlar. Mesela ben buradan mesela elmas kürekle demir balta almak istesem ve koşma tuşuna bastıktan sonra bir de sağ tık yapsam gördüğünüz bakın şekli şemalde şimdi sağ tıkı değiştirebiliyorum. Abi çok tatlı yapılmış ve aynen. Bakın buraya artık sabit gibi durdu. Mesela farklı farklı şekillerde verebiliyoruz bunlara. Bakın hop. Artık buna çakılmış gibi durdu. Hemen değiştirelim. Bakın artık bu sapı çakılmış gibi durdu. Ve böyle çok tatlı şekilleri var arkadaşlar. Ve kürek de aynı şekilde. Aynen öyle bakın. Abi küreğin animasyonu görünümü çok tatlı aga ya. Bakın şu çok iyi ya. Cidden çok tatlı. Şimdi bunu da yere atalım. Burada görmüş olduğunuz gibi havai fişekler var. Bakın bunları kırınca mesela patlatabiliyorsunuz. Hop, ama sol tıkla kırmayın. Sağ tıkla kırın. Sonrasında yiyeceklerimiz var. Bunları yiyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Kurabiyelerin çok güzel bir efekti var. Kurabiyelerin efekti ise şöyle bir şey arkadaşlar. Yere koyduk, bir daha koyduk, bir daha koyduk, bir daha koyduk. Çok iyi değil mi? Mantığı çok iyi bu arada. Cidden çok beğendim. İksir şişelerimiz var. Üstüne tüyümüz var. Sonrasında arkadaşlar kase var böyle hop tabak gibi koyuyoruz böyle etrafa. Gördüğünüz gibi bakın abi çok iyi ya. Ve elmas kazmamız. Elmas kazmamızın bu arada şeklini şemalini de değiştirebiliyoruz. Tahta kılıcımız, derimiz, üstüne elmas kılıcımız, elmasımız, zümrüdümüz. Demir yok mu? Demiri koymamış mıyım? Demir de koyalım. Demir külçesini de mesela tak buraya koydum. Gördüğünüz gibi bakın çok iyi durdu. Burada Ender gözümüz arkadaşlar. Bu da Ender incimiz gördüğünüz gibi. Bunlar boş potlar, okumuz ve yayımız. Bu arada oku koyamıyoruz ve balçık çok iyi durmuş ve aralarında en çok sevdiğim bu. Görüyor musunuz bakın. Hem bunun boş hali hem de bunun dolu hali var. Dolu. Kitabımız vesaire vesaire arkadaşlar. Bayağı bir şey koyabiliyoruz yere gördüğünüz gibi. Bu modumuz böyle çok tatlı ve çok dekoratif mod bu arada, kullanabilirsiniz. Geçelim şimdi sıradaki modumuza. Geldik şu an sıradaki modumuza ve bakın yeni dünya oluştur diyorum şu an ve bize bir ekran açılacak. Bunu zaten size göstermem gerekiyor öncelikle. Yüklen. Bu ekran insan mı yoksa ejderha mı olacağınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela bunu seçtim. Dedim ki benim tipim şöyle bir şey olsun, tamam mı? Ama benim boyutum büyük olsun mesela, şöyle bir şey olsun. Tipim mesela benim, aha bakın, beyaz olsun ya da böyle olsun. Bu bu arada çok iyiymiş. Mesela bakın altı beyaz şey ya. Bu şekli neymiş? Oo bak bu çok iyi. Ben beyaz istiyorum altını, bakın şöyle bir şey istiyorum. Böyle olsun. Ice'a dokunmayalım arkadaşlar. Aa kafamıza şöyle bir şey koyabiliyormuşuz. Çok iyi. Aynen öyle ve karakterimin şekli böyle oldu gördüğünüz gibi. Bunun rengiyle oynayabiliyorum vesaire vesaire yapabiliyorum gördüğünüz gibi. Abi çok iyi rengiyle oynamakta ya. Ve buradan save'e basıyorum. Artık bir ejderhayım. Evet öyle bakın. Abi tipim çok iyi ya. Ve uçabiliyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Space'e basılı tutunca yükseliyorum. Eğilme tuşuna basınca alçalıyorum ve oyun niye bende kasıyor? Tek bununla kalmıyoruz. Mesela bakın karakterin mesela kendi envanteri vesaire var ve aralarında en sevdiğim.
Bu yıldırım mı atıyordu? Oha, öbürü şey atıyordu arkadaşlar. Ateş mateş atıyordu. Hani özellikleri vesairesi cidden çok iyi. Ve şu an boyutum küçük. Bakın bir blok kadar gibi bir şeyim yani. Tabi buradan da kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Peki ben kendimi nasıl geliştireceğim? Bunlarla geliştireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an. Bir bastım, bir daha bastım. Ve bakın boyutum değişti. Bir daha bastım, bir daha bastım ve bir daha bastım. Ve artık tamamen bir ejderhayım. Gördüğünüz gibi. Abi mükemmel bir mod bence ya. Cidden çok tatlı bir mod ya. Yanın lan. Yanın lan. Oğlum gerçek ejderha benim lan. Bu arada ejderhanın kendine göre koşma efekti vesairesi de var yani arkadaşlar. Bayağı bir gelişmiş bir mod ya. Cidden çok tatlı bir mod. Bir de bunda survival yapan YouTuber'lar vardı arkadaşlar. Tabii ki de bunlar yine yabancı YouTuber'lar. Neyse arkadaşlar, bu modumuzda böyle gördüğünüz gibi bakın hem insan olabiliyorsunuz hem ejderha olabiliyorsunuz. Ben ejderhayı seçerim ve abi çok iyi bu ya. Bu mükemmel bir şey biliyor musunuz? Hani arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz en iyi survival modu olabilir bu arada. Şimdi geçelim sıradakine. Tipe baksana, lama gibiyim. <laughs> Geldik sıradaki modumuza. Bu modumuz çok bir şey eklemiyor ama cidden crafting table'ı çok güzelleştiriyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bakın mesela. Buradan bunları koyduk ve bunları koyduk. Ve aynen öyle. Bize 3D şekilde böyle bir crafting table sunuyor arkadaşlar ve bakın hani bizim yaptığımızın aynısını bize gösteriyor. Mesela burada bir tane zırh yapsak ve bakın yukarıda zırh çıkıyor abi. Ya da pantolon yapsak pantolon çıkıyor. Abi çok iyi yapılmış ve cidden çok beğendim. Mesela buradan demir balta yapalım ve bakın. Abi çok tatlı ya, cidden çok tatlı. Tek bununla kalmıyor arkadaşlar mesela. Buradan mesela basamak yapalım. Gördüğünüz gibi bakın basamak geldi aga. Ya abi çok güzel olmuş ya. Cidden çok beğendim bu arada bu modu. Mesela buradan merdiven yaptım ve bakın merdivenin görünümüne kadar her şey çok tatlı ve çok gerçekçi. Buraya bir tane pantolon koydum ve mesela bakın bunun hala üzerinden devam edebiliyorum mesela. Bakın çıkıp da devam edebiliyorum. Bakın buradan bunu yaptım. Üstüne bunu yaptım. Bir de bunu koydum. Çok tatlı olmuş. Mesela hani crafting table'larını bilirsiniz hani evden zaten çıkınca yani bundan çıkınca gider yani her şeyi tekrardan geri koyarsınız. Bunda mesela öyle değil aga ya. Bunda daha da farklı ya. Mesela bakın kılıca bakın aga. Çok iyi ya. Abi cidden çok iyi ya. Bu modumuzda böyle çok aman aman bir şey yok yani dediğim gibi. Ama cidden hani Minecraft'ınızı cidden çok güzelleştirecek bir mod bence kendisi. Şimdi geçelim sıradaki ve son modumuz arkadaşlar. Son modumuz cidden çok daha iyi ve çok beğeneceğinizi düşünüyorum bu arada. Evet, en iyisini en son sakladım ve bu mod arkadaşlar bize bir tane süper kahraman kostümü veriyor, bakın sadece. Çok iyi değil mi? Hani görünüşü vesaire çok mükemmel bu arada. Tabii ki de bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Arkamda görmüş olduğunuz gibi bakın bunlardan bunu yapacaksınız. Yani tam itemlerine kadar koydum bu arada. Bunlardan bunu yapacaksınız arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar bunları atacaksınız. Bakın sadece isimlerine gördüğünüz gibi. Ve bunları arkadaşlar böyle böyle birleştireceksiniz. Ben yapamadım, neden olmadı bilmiyorum. Çünkü hani tamamen hani aynı şekilde yaptım videodakiyle. Ve hani yapımcı da yapmış, ben yapamadım. Ben böyle taklaya geldim arkadaşlar. Sonrasında biz bunu elde ediyoruz. Tabii ki de ben bunu game mode'dan çok basit bir şekilde alabiliyorum ve sadece sağ tık yapıyorum. Başka bir şey yok yani. Karakter tek bununla kalmıyor bu arada arkadaşlar. Mesela hani kendime özel bir tane tuş atadım ve hani görünüme bakın sadece abi.
Çok iyi ama karakterin enerjisi ve barı var arkadaşlar. Peki biz bu enerji ve barı nasıl yapacağız? Creeper çağıracağız. Buradaki Creeper'lardan arkadaşlar üstlerine bunu atacağız sadece. Ve bakın şunlar bu arada parlıyor. Şuraya bunları sadece keseceğiz. Hazır mıyız? X özelliğim miydi? Hangisiydi? Aynen öyle. R özelliğim. R özelliğim arkadaşlar bakın böyle bıçak bıçak atıyor. Ve bunlardan bakın böyle böyle mavi şeyler çıktı bakın gördüğünüz gibi. Bu peki ne işe yarıyor? Soldan da görmüş olduğunuz gibi bizim enerjimiz doldu bakın. Gördünüz mü? Bu arada tek enerjiler böyle parlayan yaratıklarda çıkıyor yani. Bunu sadece dünyada bulabilirsiniz yani. Çıkar yani. Ama çok zor çıkar. Ben bu arada bu yüzden böyle atıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi fullendi enerjimiz ve bakın. Şimdi karakterin özelliğini kullanabileceğiz. Ve lan bir dakika yanlışa bastım. Buydu. Abi niye kullanamıyorum ki? Yine mi düştü lanet olsun. Artık bizim saldırılarımız ve böyle oldu. Gördüğünüz gibi. Anlık tek atıyoruz. Bakın. Lan. Lan niye olmadı? Aa, bir daha yapayım arkadaşlar. Az öncekini zaten görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Ben yine de bir daha yapayım hani hepimizin tamı görmesi açısından. Tekrardan atadığım V tuşuna basıyorum. Dönüştük ve R tuşuyla arkadaşlar şimdi hani hepsini keseceğiz. Hazır mıyız? Sadece bakın. Gençler hazır mısınız? Bakın. Hepsini birleştiriyor ve bakın. Tek komboda hepsini kesiyor aga. Mükemmel bir şey ya. Karakter bu arada ileri atılabiliyor ama ileri atılma özelliği hangisiydi? Ben de unuttum ya. Bakayım şöyle mi atılıyordu? Aa, bir de arkadaşlar eğilip de R'ye basma özelliğimiz varmış. Bu da çok iyi. Karakterlerin yerini gösteriyor. Şöyle yapsam. Aynen öyle bakın arkadaşlar. Hızlı hızlı koştuktan sonra işe yarıyormuş bu da. Bir de bu modun sağladığı böyle bir özellik var arkadaşlar. Bakın şimdi. Sadece buna sağ tık yapıyorum ve evet. Bu modun dünyasına gidiyorum aga. Bu da çok iyi bir şey ya. Abi mükemmel bir şey. Bakın şimdi hızlı hızlı koşacağım. Hop. Gördüğünüz gibi bakın hemen dash attım ileriye doğru. Bu dünyadan çıkalım çünkü bu dünyada ne var ne yok ben de bilmiyorum inanın ki. Bu modumuz böyle, karakterimiz böyle, görünümleri böyle yani mükemmel bir mod yani oynamanızı tercih ederim. Ve cidden çok harika bir mod bence ya. Cidden çok mükemmel. Bu videoluk benden buraya kadar cidden çok yoruldum ve cidden hani çok bunaldım. Çünkü 2 saattir bununla uğraşıyorum. Önceki kayıt arkadaşlar yandığı için tekrardan çekmek zorundayım ve şu an yüzüm kıpkırmızı biliyor musunuz? Çok terledim ve hani işten geldim. Hepinizi çok seviyorum. Uzun süredir yoktum. Yarın ve sonraki gün videosunu hemen size şu an açıklayacağım. Yarın Fiskores hakkında düşüncelerim gelecek. Öbürsü gün arkadaşlar 1.18.2 için Legends mod var ya, onun için bir video gelecek. Mükemmel bir video gelecek. Hani yeni çıkacak olan Legends mod Fisk modu geçebilir. Buna emin olun yani. Hoşçakalın. Videoya like atmayı unutmayın.